Altınoluk Şahindere Kanyonu'na gidiyorum şu an. Böyle bir yoldan geçiyoruz. Geldik girişine. Kişi başı şu anda giriş ücreti beş T L.
Ben buraya gelmiştim.
Yalnız park edecek yer yok. Girişte benden para almadılar. Tamam geç geç diye. Çok büyük bir meblağ değil ama gerçekten bu kadar kalabalık olmasını beklemiyordum. Kanyonda yürümek için böyle deniz ayakkabıları giydik.
Hı hı.
Şahindere Kanyonu'nun içi burası. Burada piknik alanları var. Şöyle derenin iç tarafında da insanlar masalarını kurmuşlar. Böyle keyifli keyifli. Biraz kalabalık. Ama yer bulabiliyor insanlar yine de. Boş yerler var böyle. Şahindere Kanyonu çok güzel normalde ama